Bu hikaye 2012 yılında Düzce'ye geldiğimde bir yapı markette çalışırken tanıştığım motor ustası bir arkadaşımın yanında çırak olarak başladım. 2019 yılı sonrasında çalışmakta olduğum bu iş yerinde hurdaya ayrılan otomobil parçalarını bir araya getirmeye başladım. Bunun amacı da daha önce sanayide çalışmamıştım. Kaynak yapmayı öğrenmek amacıyla başladım bu işe. Ve otomobil parçalarını bir araya birleştirerek yapmış olduğum küçük objeler zamanla büyüdü. İlgi ve odaklanma, insanların tepkisi güzel olunca bunları geliştirdim. Yapmış olduğum araçlardan hurda ayrılan parçaları zamanla yavaş yavaş ben tasnif ediyorum. Bunları tasnif ederken de yapmayı düşündüğüm bir eserin neresinde gelecek, nasıl bir montaj yapacağım, nasıl bir şekilde tasnif edeceğime karar verip o parçayı ona göre tasnif ediyorum. Bu yaklaşık olarak 3-4 ay sürüyor. Benim yapmış olduğum eserler otomobil parçalarından ve parçaların %90-95 oranında bozulmadan birebir orijinallik korunarak yapılmış eserler. Düzce Belediyesi ve Kent Konseyi aracılığıyla eserlerimizi Düzce'ye getirdik. Şu anda Düzce'de bulunmaktalar. Bu eserlerimizin Düzce'de getirilmesinde, sergilenmesinde ve burada bulunmasından dolayı Düzce Belediye'mizin başkanına, Sayın Faruk Özlü'ye ve diğer çalışanlarına, emekçilere herkese teşekkür ediyorum.